Nermetli Musa görüyorsun. Bak abi. <laughs> Kimse bana inanmıyordu. Bak horozu gör bak. Bak ne diyor. Şimdi ben bu horozu kesem mi, kesmeyem mi? kendi hayvanlarım var kendi arazimiz burası işte böyle e, tavuklarım var ayrıca işte birkaç tane horozumuz var öyle yani o şekil burada hikmet kaydıyorum Akçakiraz beldesinde daha önce de e, horozu kesme kaçtığım zaman e, şey oldu anne diye feryat ediyordu e, vazgeçtim tekrardan e, şey yaptı e, kesmeye karar verdim yani çünkü sürekli benden e, iş yerine arkadaşlar olsun, patronlarım olsun e, horoz istiyorlardı. Ben de kesip götürüyordum. O horozun o şekil ötmesini görünce yani bir gariplik var dedim. Sonra üçüncü sefer tekrar e, dedim keseyim dedim. Tekrardan öyle anne anne diye feryat etmesi yani bizi biraz duygulandırdı. Öyle e, vazgeçtim artık daha horozdan horozun kesiminden. Yani i̇nşallah devam eder yani öyle o şekil kendi. Kalır öyle yani horozların içinde ya da tavukların içinde öyle kalır. Yok daha kesmeyeceğim. Çünkü e, yani anne diye feryat eden bir hayvanı kesmek güzel olmaz bence. Ondan dolayı vazgeçtim yani horozu kesmekten vazgeçtim. E, ke, onu kesmem ama e, satışını yaparım yani. E, mesela dün ondan önceki gün e, sosyal medyada şey yapmışlardı. E, paylaşmışlardı arkadaşlarım fiyat verdiler. O fiyatın yani çok altındaydı. O yüzden anlaşamadık biz kendileriyle. O horozu beğenip de isteyenler. Ben de o fiyat düşük olduğundan dolayı ben vermedim. Yani güzel bir fiyat alırsam satarım.